Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerine kış turizmi anlamında hizmet veren Kahramanmaraş'taki Yedikuyular Kayak Merkezi, son yağışlarla kar kalınlığının yeterli seviyeye ulaşmasıyla sezonu açtı. Kar yağışıyla birlikte kayak merkezi ve çevresindeki yüksek kesimler kış mevsiminin ilk kar görüntüleriyle kaplandı. Kayak, snowboard ve kızağın yanı sıra A T V safari gibi kış etkinlikleriyle misafirlerine unutulmaz kış tatili yaşatmayı hedefleyen Yedikuyular, başta Güneydoğu Anadolu ve Doğu Akdeniz bölgeleri olmak üzere yerli ve yabancı turistleri misafir ediyor. Yedikuyular, Kayak Merkezi'nin karla kaplanması hem doğa severler hem de kış sporları tutkunları için sezon hazırlıklarının başladığını müjdeledi.